Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün House Flipper oynuyoruz. Yeni bir kullanıcı açtım ve bu kullanıcıdan devam edeceğiz. Şöyle posta kutusuna gelirsek bakalım Başar Başarır'ın görevleri varmış. Bunu yapabiliriz. Başar Başarır'ın görevlerini yapabiliriz. <laughs> Bizim için uygundur. İsmi ve soy ismi gerçekten uyumlu, bayıldım. Çöpü dışarı al. Abi bu nasıl bir ev lan? Eve bakın. Eve bakın. Bu nasıl bir ev? Başar Başarır reis. Ne iş yapıyorsun? Burada çöp de bulunmaz anasını satayım. Ne kadar güzel. Çöp. Çöp. Avluda çöp. Abi çöp nerede ya? Burası çok düzenli ve mükemmel duruyor. Vallahi bulamadım şu an. Ha şurada. Lan nasıl bulamadık? Burada işte. Diğeri de burada mı? Diğeri burada değil. Diğer çöp nerede? Diğer çöpü de bulalım. Ya bulma konusunda gerçekten kötüyüm ben ya. Yani bana niye böyle şeyler söylüyorsun? Bulamam ki. Vallahi dört dönerim ha, buldum tamam. Ben bunu ilk başta da görmüştüm zaten, bak unutmuşum. Mutfağın pencerelerini temizleyelim bakalım. Şunu kapat. Şunu hemen temizleyelim şu şekilde. Cillop gibi yapalım. Tamam, güzel. Başka? Salon çöpü dışarı al. Salona gelelim. Abi adamın öyle bir avlusu var ki evden büyük yani. Şu iki tane çöpü dışarı alalım. Mekana bakın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu her gencin hayalidir yani. Her yetişkinin de hayalidir gerçi. Yani bunu bana otuz beş yaşında sunsanız böyle bir odayı, o zaman da mutlulukla evet derim yani. Herkes evet der de mutlulukla bir evet demek farklı tabii. Sunum odası var adamın. Tamam. Yatak odasında bir şey var mı? Bak yatak odasının dibindeyim. Girelim bir yatak odasına. Yatak odası cillop gibi. Sunum odası. Bu ne abi? Bu ne bu? Ben nasıl gireceğim ki sunum odasına? Bir dakika. Şunu düzeltmemiz lazım. Ama nereye koyacağız? Ya şöyle peteğin önüne koyayım ben. Sen sonra düzenlersin kral ya. Ona ben bir şey yapacak bir şey bulamadım şu an. Sunum odasına bakın. Bu ne güzel bir oda lan. Burası da çok iyi. Burada da mı yine PlayStation falan var? Burası takılma odası. Sen rockçı falan mısın kral ya? Abi acayip. Her şeyini çıkartmam gerek. Oo, elle boşaltacağız burayı. Öyle mi? Yere koyarım bak vallahi. Zaten yere koyacağız gibi duruyor. Bir saniye yok. Şuralara şey yapabiliriz. Şuralara koyabiliriz. Şu masayı bir boşaltalım önce. Tamam. Sen de gel.
Bunu da böyle koydum. Bu ne? Bunu şuraya koydum. Kral kafaya göre düzeltiyoruz. Dağıtıyoruz. Kusura bakma ama yani böyle bırakmasaydın sen de, ne diyeyim. Yere koydum yanlışlıkla. Neyse çok önemli değil. Saldım artık o olayı. Şunu şuraya koyalım. Normalde ben çok düzenli, hani böyle her şey aynı çizgide falan olmalı. O tarz bir insanım ama şu an pek özenmiyorum açıkçası. Çünkü yani böyle bir plan var kral. Burayı boşaltman lazım. Boşaltmamışsın. Ben rastgele koyarım. Beni uğraştırıyorsun. Şunu şu şuraya koyabilir miyim? Koyarım. Şurada da bir saat sanırım. Akıllı saat. Şunu da şu şekilde koyduk. Bunu satabiliriz artık. Boşaltma olayı bitti sonunda. Tamam, onu boşalttık. Aa, bunun üzerine mi boşaltacağım bir de? Ulan var ya senin yani bir iş yapıyorsun, düzgün yap be kardeşim ya. Yere koyacağım bunların hepsini ya. Gerçekten yere koyacağım yani. Hiç alta malta dizemem. Adama bak ya. Benim evimi diyor dekore et diyor kardeş. Bunları olduğu yere koyuyor. Gerçi dekore de et demiyor yani. Temizlik yapıyoruz aslında. Biz niye bu şeylere de giriyoruz anlamadım ama. Bu arada acayip özendim adama ya. Acayip güzel duruyor yani. Tamam, bunların hepsini koyduk. Şunu da koyacağım yere. Bunu da koyacağım yere. Ve son parçayı da yerine koyduk. Allah'a şükür bitti. Bir de üstünde seksen tane şey var yani. Pencereleri temizle. Sunum odasında pencere nerede? Şurada. Bu ne makinesi lan? Dur bakacağım. Ona da bakacağım şimdi hemen. Temizliği yaptık güzelce. Bu ne? Pac-Man. Aynen. Pac-Man. Aynen aynen Pac-Man. Çok güzel bu arada. Oynayayım lan bir el. Oynayamıyorum oynayamıyorum valla. Ne al diyor şimdi? Modern Raf. Alalım kral. Şuraya koyuyorum. Koydum oraya. Modern Raf V. Sen bunların hepsini nereye koyacağım ben acaba? Bunu da böyle koydum. Ayaklı raf. Bizim Flipcoin'ler uçuşuyor havada. Al. Kral kusura bakma. Böyle yapacağım yani. Çünkü adam hiçbir şeye yer açmamış abi. Koymalık bir yer yok ki. Koyabileceğim bir yer yok yani. Tencere. Şunları güzel koyalım en azından Allah. Bakalım. Aa bak bunu aldığımız güzel oldu. Ben bunu ofisime koyarım. Şuraya koydum onu. Kral. Başka oyun kolu. İki tane değil mi? Ya arkadaşınla oynamadan olmaz bu olay. Ve hepsi tamam. Yani bu görev tamamen bizim Flipcoin'leri harcamak üzerine yapılmış gibi duruyor yani. Çünkü ve çok uğraştırdı gerçekten. Yok masasını temizle, yok şunu yap, yok bunu yap. Amelem mi var lan? Amelem mi var? Dur. on iki bin diyor. onda Flipcoin istiyor. Bir şey diyeceğim. Bizim paramız mı yok bu görev için?
Galiba bizim paramız yok bu görev için ya. Dur bir dakika. Kanka ben ofise gidiyorum, sonra geleceğim sana. Geleceğim geleceğim sonra geleceğim. Dur. Sonra geleceğim ben sana. Tamam, bunu yaparız bak. Bu dört bin diyor. üç bin, üç bin dokuz yüz falan var zaten. üç bin altı yüz. Bu zaman seni kısıtlar. Sıkıntı değil kral. Ayıp ettin. Biz her şeye yetişiriz. Çat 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 çat. Hepsine yetişiriz biz. Sen rahat oluyorsun. Keyfine bakıyorsun kardeş. Seviye yükseltme yapmayacağım hiçbirine çünkü flip coin'im az oluyor o zaman. Tamam. yirmi yedi tane çöp mü var mutfakta? Mutfak nasıl bir yer şu an? Oo, bu ne lan? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Burada hayvan mı yaşıyor lan? Hayvan böyle bu, bu hale getirmez yani. yirmi yedi tane çöp. yirmi yedi. Vallahi başarı ya. Yemin ederim başarı, tebrik ederim. Hepinizi tebrik ederim. Aferin. Şunların hepsini satacağız. Sonra düzenleyeceğiz. Sonra temizlik olayı var bir de. Neyse, sıkıntı yok. Yetiştireceğim hepsini. Yetişir. Ondan yana sıkıntı yok da. Hepsini yetiştiririm ben. Şunu da yaptık. Sıra şunda. Şu çöpü. Çöpleri sadece bazen bulamıyorum. O beni sıkıntıya sokabilir ama şu ana kadar bulamadığım olmadı henüz. Yani bu, burada şu an, yani bu odada. Hepsini görüyorum. Seni satacağız. Tamam. Bu bir çöpmüş hepsi. Sen varsın. Şimdi bunun dışında beş tane daha var. Şurada başka kaldı mı? Yok. Şimdi şurada var. yirmi üç. Şu küçük olan yirmi dört. Tamam. Bir tane flip coin verdi. Tamam, hepsini bulduk. Güzel. Çünkü bazen bulamıyorum. Çok uğraşıyorum arkadaşlar. Bayağı bir uğraşıyorum yani. Hepsini bulduk. Tamam. Seçili parçalar, sandalyelerin zaten yamuk olduğu belliydi. Onları güzelce yerleştiriyorum. Şöyle. Sen de gel. Zaman çok kısıtlı olduğu için çok böyle antin kuntinine girmiyorum. Şöyle bıraktım seni. Kiri temizle. yirmi tane kir var. Süper. yirmi tane kir. beş dakika var. Herhalde yetişir ama ya. Yetişmeyecek olsa vermez gibiydi bu görevi bize. Niye versin ki? Yetişemeyeceğini bildiğimiz görevi. Tabii ben göremezsem falan başka. Dediğim gibi görememe olayları çok benim başıma geliyor. Ama burada ne yapmışlar ben onu asıl çok merak ettim ya. Gerçekten böyle bir bu hale nasıl geldi yani? Şurada iki tane var. Şunları da hemen silelim. Bu hale gelmesi zor. Gerçekten çok zor. Şu dolabın üzeri kirli miydi? Evet. Dolabın üzeri kirli. Şurası başka başka başka. Dolabın üstünde var iki tane.
Şimdi etti on beş arkadaşlar. Şurada on altı. on altı şurada var. on yedi, on sekiz. İki tane nerede? Şimdi iki tane arayacağız. Şimdi bir tanesini de gördüm. on dokuz. Makinenin üzerinde. Diğeri, aa, onu da gördüm. Tamam. Bugün iyi görüyorum ha. Vallahi bugün iyi görüyorum. Bunu da sildim. Tamam. Genç odası çöpü dışarı al. Genç odası nerede acaba? Neyse şuradan girelim. Genç odası. Genç odasında da sekiz tane çöp varmış. Yani abla nasıl bir çocuk yetiştirmiş. Helal olsun. Acayip. Gerçekten acayip. Şunların hepsini satalım. Bak bak masada bırakmış bak şeyi. Abla bu çocuk. Bunu at evden ya. Bu, bu ne lan? Oda lan bu. İnsan odasına iyi bakar ablam ya. Çöpü dışarı al. Alalım. Banyo mu? Manyo manyo. Mutfaktan mı gidiliyordu banyoya? Evet. Doğru hatırlamışım. Burada da bayağı bir leke var bu. Ve üç dakika kaldı bu arada. üç dakika kaldı. Benden başka şeyler isterse yetişmez. Tamam, kirleri temizleyeceğiz. Ama başka bir şey isterse yetişmez yani. Onu peşin peşin söyleyeyim. Bir şey de göremezsem yine sıkıntı olur ama yok. Tamam, şimdi çöplerin hepsini hallettik. Leke çok fazla var lan. iki dakika elli saniye. Yetişiriz ya. Başka bir şey yoksa tabii. Bakayım. Aynen, başka bir şey yok. Tamam. Güzel. Artık emin değilim, emin değilim. Dur. Şunların hepsini temizleyeceğiz. Zaten bu kadarmış. Başka da bir şey yokmuş. Başka bir şey olsa zaten dediğim gibi yetişmezdi. İmkansız yetişmezdi yani. Şuraların hepsini, hepsini, hepsini on oldu. Şu kaloriferin oradakileri temizleyeceğim hemen. Peteğin oradakileri. Onlar on üç yapar. Tam iki dakika on altı saniye var. Rahat yetiştirdik. Ama bir an stres oldum yani, o yirmi yedi tane çöpü, yirmi tane lekeyi falan görünce dedim yetişmeyecek herhalde yani. Bunların ikisiyle birlikte iki tane kir kaldı. Şimdi onlar nerede? Biri burada. Bu on altı. Ha, yan yanalarmış. Tamam. Ben ikisini biri sanmıştım. Ve bu görevde tamam. Güzel oldu. Güzel oldu. Ha, parti yaptın. Aferin. Ulan ben seni kadın sanıyorum. Özür dilerim lan. Vallahi ben kadın sandım onun tipini görünce. O yüzden dedim senin çocuk şöyle böyle dedim. Parti yapıldığı belliymiş zaten. Parti yapıldığı belliymiş. Tamam. Canan Kıyan. Ha pardon. Biz Canan Reis'in görevden çıktık. Canan değil pardon. Ayşe Sürücü. Hangisine girdik lan biz? Ha, Canan'a girdik çıktık, evet, paramız yetmiyor diye. Doğru. Tamam, şimdi hatırladım. Ofisimde arkadaşlar şu anda bu şekilde. <laughs> Aa, ben burayı yapmıştım.
Ben burayı yapmıştım. Yatak var diye mi olmadı acaba? Neyse ben burayı yine yaparım. Tavanı da boyayacağım arkadaşlar. Onun dışında ofisim mükemmel gerçekten. Tab-, tabletim var ve bir tane başımı sokacak yerim var. Daha ne olsun. Yeter. Şimdilik tabii. Gitgide daha da zenginleşeceğiz. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.